Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle I Am God oynuyoruz. İkinci bölümünü bilmiyorum. Hiç çektim mi bilmiyorum. Çektim bence. Neredesin lan büyük anne? Seni döveceğim.
Evet arkadaşlar. Tekrardan çıktık. Ben videomuza devam
Onu, o büyük anneyi döveceğim arkadaşlar.
edelim.
O beni dövüyor, ben de onu döveceğim.
Ben şimdi yukarı kata çıkacağım ama çok korkuyorum.
I. Oraya gelemez erkek, merak etme. Lan gelip gelip durma lan. Geliyorum, bekle.
Kuzenin yanında o da video çekiyor. Onun da kanalı var. O kanalda abone olup like atmayı da unutmayın.
Benim kanalımın adı Ömer Yasin Ömer Yasin Atak yüz altmış dokuz.
Benimki mavi mavi. Ben bunu istedim.
Neyse çıkacağım lan, atlayamadım. Oyun kastı. Yeni başladığım için oyun kastı. Artık dövebilirsin. Yukarı gelin. Ha. Bir tane vurdum, göt. Göt işi görüyor. Göt işini görüyorum. Tutacağım, yukarı götürüyorum. Tutacağım, yukarı getiriyorum. Açık biliyor musun? Yakında yeni e, şey gelecekmiş başka YouTuber'lardan.
Diyoruz ki
Nasıl?
bir tane balığım var.
Geliyorum. Nerede o baba? Aşağıya.
Ben aşağı niye korkuyorum?
Böyle döveceksin işte, Allah Allah, döveceğim.
Nasıl döveceğim göster bana.
Üstüne atla.
Ay reklamına başlatmayayım ha ben.
He. Şimdi babaanneyi yukarı götürüyorum. Ha, sallama tot işini. Sallayıp durma lan tot işini.
Bunlar yorumlar arkadaşlar hiç ama hiç düşmüyorlar.
Kaç kere yükledim olmadı değil mi arkadaşlar? Değil mi açık? Babaanneyi atça atacağım lan. Babaanneyi ikinci kattan aşağı atacağım.
Sessiz olur musun ya?
Haber duyabilirsiniz arkadaşlar. Sakın bunun cenazesine gelmeyin.
Gelecekler var.
Çıkıp nereye?
Nasıl gelecek? Bana hemen bir hemen yap.
İkinci kattan aşağı attım onu. İkinci kattan aşağı attım onu.
Aa.
Atıyor. İkinci kattan aşağı gidiyor. Babaanne ikinci kattan aşağı düştü.
Çok korkuyorum.
Babaanne ikinci kattan aşağı attım. Açık babaanne ikinci kattan aşağı attım. Belki ölmüş olabilir.
Ben çok korktuğum için burada duracağım ama çok korkuyorum büyük anneden. Büyük annem dövmedir.
Açık, ben onu ikinci kattan aşağı attım bir daha. Sen de öyle.
Ya nasıl atıldığını bilsem, nasıl yukarıya atıldığını bilsem aslında ben onu binlerce kez tekrarlarım.
Woohoo! Geliyorum.
Ama böyle bir şey yapmayı bilmediğim için maalesef.
He. Şimdi yine lan bu nasıl yürüyor? İkinci kattan aşağı attım ben bunu. Gel bakayım.
Aa.
Ben
Artık yeni reklama başlatmayacağım. Yeter artık yeter.
direkt şuradan mı yukarı çıksam acaba? Babaanne sakın elimden düşeyim deme, daha çok. Yüksekten aşağı atarım seni. Gel bakayım. Senin yüzünden ben de düştüm zaten. He. Pençelerimle götünü çizerim ha.
Telefondan çıkmadım.
Bunu birazdan ikinci kattan aşağı atacağım.
Bunlar yalan arkadaşlar. Asla inanmayın.
Arkadaşlar şimdi televizyona bakabilirsiniz. Babaanne ikinci kattan aşağı attım. Tekrar
Ben şimdi babaanne kendime destek alacağım vallahi. Yeter, dayanamıyorum.
riski almana bile gerek yok. Kafana tavayla vurmasın, dikkat et. Kafana tavayla vurmasın. Kafana ta
Bu büyük anne hiç yukarı çıkmıyor. Neden?
çıkamıyor.
Nasıl?
Şimdi seni...
Nasıl ya? Yukarı çıkamıyor mu?
Aha! Lan çekti beni.
Bakayım göster.
Ya ben de düştüm bununla lan.
Ay ben korkuyorum büyük anneden gerçekten ya. Hiç korkuyorum.
Bu büyük anneyi döverim ben. Dövdüm zaten. İkinci kattan aşağı attım. Yetmedi mi? Yine buna ikinci kattan aşağı atacağım. Bu bana hiçbir şey yapamayacak. Hı. Lan köpek orada hazırlayıp durma.
What happens if I eat them?
Yalancı, yalancı. Yalancı. Gerçeğini şu an ben oynuyorum.
Koltuğa tırmanmak benim için mümkün.
Babaanne.
Babaanneyi dövmek gerek.
Babaanne. Babaanneyi dövemiyorum ben.
Babaanne birisiyle konuşuyor. Aldatıyor mu acaba?
Yo, what uyarıyor.
Evet, Roblox yasaklandı. Buna ben çok üzüldüm.
Ehe.
Ama onu yüklemenin bir taktiği var.
Olsaydı şu an video çekiyor olurdum.
Onu da benim sadece kuzenim biliyor.
Olsaydı şu...
Ama ben onu istemedim.
Lan!
Ömer Sniper yani kuzenim.
Lan! Duvarın içine girdi yarası.
Nasıl?
Babaannenin duvarın içine girdi. Babaannenin yarası.
Titriyor, titriyor.
Keltoş. Keltoş yaptım babaanneyi. Anne keltoş olmasa.
Ne yapıyor?
Üzülürüm. Özlerim ben seni.
Özlersin hani dayak atıyordun? He? Hani hani.
Özlerim ama. Hadi bay bay. Üstüne atlıyorum.
Hani iki tane var.
Üstüne atladım. Götünü çizeceğim.
İki tane gerek yok.
Ben mutfak mutfağa gideceğim.
Tamam ben de geliyorum oradayım ha.
Oo, atladım. Şuradan geçtim. Buradan arkadaş arabıyor mu? Arayamıyor. Aramıyormuş. Aramıyormuşum. Devam et. Bu da. Korkma. Ha bak.
Bir anda elini sıkıcı belirdi. Çok korktum.
Tavayla arkamdan geliyor.
Bir de birkaç görüntü yok oldu. Bana
Tavayla arkamdan geliyor. Tavayla arkamdan gelme sana. Babaanneyi bir dövemedin. Geçer ya geçer.
Ya.
Babaanneyi bir dövemedin ama ya. Döven ben varım. Da. Gir ben döveceğim onu.
Ver bakalım.
Gel babaanne döveceğim ben seni.
Ben de seninle bakacağım. Neredesin lan?
Al. Dövdüm tuttum. Al istediğin yere götür. <laughs> Aha. Babaanne arkana bak. Eh tot işinden vurayım bir tane. Vurdum tot işinden.
Yukarı çıkamıyor, o yüzden de beni dövemiyor değil mi?
Hı.
Ben de bu kadar hızlı bakardım büyük anne.
Oo, ikinci kattan aşağı atayım mı yine seni?
Bana ne ya?
Yine ikinci kattan aşağı atacağım. Belini kıracağım bu kadının. Bu kadın dışarıda köpek de
Büyük anne gel. Onu bir türlü öldüremiyorum.
öldüremiyor. Başı bıçak saplıyorum yine ölmüyor.
Ne? Ben yaşlı başlı bir kız. Kız değil ya.
Dışarıda köpek var. Köpek. Bak elimde kim var? Gel alabilir misin? Gel alabiliyorsan. Köpek neredesin lan?
Büyük annenin büyü yaptığını gördüğüm an onu ben biliyorum.
Lan düşme. Gelelim buraya. Şimdi
Selam.
vın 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 geçerim ben buralardan. Vın vın vın. Eh uyum yine düştü. Bir an kalkar kafaya, kafama tavayla vurur diye korkuyorum.
Hmm. Arkadaşlar ben bu oyundan bir çıkmak istiyorum. yüz iki tane balığım olduğunu görüyorsunuz.
Ha benim de bile elli yedi tane. Reklam izleyerek kaldı arkadaşlar. Çalışarak değil.
Ya.
Şimdi ben YouTube'a gireceğim. Şeyleri izleyeceğim.
Tutan ne yapacaksın lan? Tutan ne yapacaksın?
Bakın. Kesin şimdi bak. Gözümde kirpik var. Görüyor musunuz? Gözümde kirpik var.
Bunu ikinci kattan aşağı atayım bari. Arkadaşlar bunu bir kere daha ikinci kattan aşağı attıktan sonra
P K X'te de okul var mıydı?
ooo, Totişi acıdı mı?
Sessiz olur musun? P K X'te de okul var mıydı?
Var.
Bilmiyorum.
Ay yanlışlıkla çıktım. Arkadaşlar evet. Bunun devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Ömer Yasin Atak yüz altmış dokuz. Sakın abone olmayı unutmayın. Bay bay.